Elif Sinem hadi kalk gidelim. Yan komşunun kedisinin küçücük küçücük bebekleri olmuş. Hadi görmeye gidelim. Ah, ah, ah. Isırıyorum bak seni kalkmazsan. Kalk hadi. Kalk hadi götür beni. Dört tane küçük yavru kardeş varmış. Orada beni götürür müsün? Hadi gidelim kalk Elif. Ya kalksana hadi ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim ne olur. Hadi götür beni. Çok mu acıttım ya? <gülüyor> <gülüyor> arkadaşlar Bucur Elif ısırdı. Elif. Elif bakayım annem nereye ısırdı hadi. Göster bana. Göster annem hadi. Bakayım. Nereye ısırdı göster hadi. Bucur. <laughs> Egemen ona kızar mısın? Bakayım. <laughs> Bakın Eğil arkadaşlar burayı ısırdı. Kalk hadi gidiyoruz anneciğim. Gel Bucur götürmeyelim. Biz gidelim. Kalk orada daha tatlı kediler var. Yavru kediler. Kalk anneciğim. Bücür, Elif seni sevmeyecek, onu sevecek. Aa bak geri attı Bücür. Elif Sinem. Elif Sinem özür dilerim. Hadi kalk gidelim ne olur. Biraz fazla ısırdığım için özür dilerim. Hadi. Ben seni çok seviyorum. Hadi. Hadi bak. Bak yine ısırırım yoksa. Bak yine ısıracağım yoksa. Kız kalk gidelim işte. Elif kalk anneciğim gidelim. Yoksa seni rahat bırakmayacak. Kalk. Hadi Bıcır kalk gidiyoruz. Evet arkadaşlar yan komşumuzun çok... Bu niye böyle yapıyor ya? Elif bu beni de ısırıyor. Yan komşumuzun tatlı dört tane yavru kedisi olmuş. E yani aynı gibi bir... Bak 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 gördün mü ne yaptığını? Av! Ne yapıyorsun Bıcır? Biri gri beyaz, biri beyaz, biri gri, biri de siyah beyazdı galiba. O 4 yavruyu görmeye gidiyoruz. Hadi kalk anneciğim gidelim. Yaramaz seni. Bak yine gelecek. Hadi gidelim mi? Hadi gidelim. <laughs> ah nasıl pahalı. Evet, Bakayım kolunu nasıl ısırmış. He, çizmiş. Yaramaz seni. Ne yaptın sen? Ne yaptın Elif mi? Ceza vereceğim. Bak Elif sana hiç kıyamıyor. Bak görüyor musun? Adam orayı kaldırdı ya nasıl uyulandı gördün mü? Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi hadi gel. Hadi gidiyoruz çocuk görmeye gidiyoruz. Yavru kedi çocuk görmeye gidiyoruz. Murat sen de geleceksin mi? Yavru kedi çocuk görmeye gidiyoruz. Şu mamaları da götürün de evlerin de Evet anneye hediye götürelim kızım. Hadi geçmiş kedi. olsun göz aydın hediyesi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar anne kediye de geçmiş olsun hediyesi mama götüreceğiz. <laughs> Bücür'ün bakışına bakar mısınız? Bücür gidelim mi? Annenin Arkadaşlarınla yitemiyor. tanışmak ister misin? Anne gidelim. Bu arada Elif, Sinem alışveriş yaptık. Bunlar da burada bekliyor daha. Evet hadi bunu paketleyelim gidelim anneciğim. Hem geçmiş olsun hem göz aydına. Dört tane küçük yavru kedimizi görmeye gidiyoruz. Oley. Çantaya koyduk anneciğim hadi. Hediyemizi de aldık gidiyoruz. Eline verelim hediyesini. <laughs> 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 anneciğim bu anneye bizim hediyemiz. Mama hediyesi. Ayrıca arkadaşlar bir pat diye karar verdik gitmeye. Biz o dört yavru kediye de hediyemizi alıp ayrıca ziyaret edeceğiz. Eğer bu video çok sevilirse öyle yaparız anneciğim tamam mı? Onu da videosunu çekeriz. Yavru kedilerimizin hediyesini de alır gideriz. Hadi gidelim. Bakalım gideceğimiz mesafe hemen yan komşu arkadaşlar. Yan villaya gidiyoruz. Evet orada İzabel'in dört tane tatlı küçük yavrusu oldu değil mi Elif? Bakın gücürü çocuk görmeye götürüyoruz. Yine arkadaşlarıyla tanışacak. Ay bakışa bak ben seni yerim. Anneciğim hava soğuk biraz sarıl. Elif'e de havalar soğudu diye aynı bücür gibi giydirdim. Bakın böyle peluş peluş. Annem, ne güzel bakıyorsun sen ya. Arkadaşlar bücüre tatlı diyenler beğeni atabilir mi bücürü sevenler? Hadi gel bakalım anneciğim vuralım kapıya. Çocuk görmeye geldik. Arkadaş görmeye geldik. Hah, aç anneciğim. Evet. Hadi gel. Getir bakayım bücürü. Kime geldik annem biz? Nereye gelmişiz biz? Arkadaşlara gelmişiz. Hadi gel bakalım. Geldik. Yavru bücür arkadaşlara tanışmaya getirdik. Annesine de geçmiş olsun hediyesi getirdik. Mama getirdik annesine. <laughs> Bücürün hediyesi. Hadi gel bakalım gidelim biz. Evet arkadaşlar şimdi yavru kedilerimizle tanışacağız. Arkadaşlar önce annemizle tanışalım. İzabel. Şimdi bücür kokluyor. Bücür korktu biraz. Korkma anneciğim arkadaş o bak seninle aynı cins bak. Sen büyüyünce böyle olacaksın işte. <gülüyor> <gülüyor> Bücürüm nasıl korktu annem gel. Tüylerini nasıl olarak korktu olarak bunun geriyor. böyle. Gel anneciğim. Korktuğu zaman böyle oluyorlar. Gel anneciğim gel korkma. <laughs> Hayır dövüşmek yok. O anne. Anne anne. Biz de, biz de <laughs> bücür ne yapıyorsun? Olarak yapıyorsun? Olarak Çok geriyor. ayıp ama sen burada misafirsin anne. Bak burada yavru var. Bir tane siyah beyaz yavrumuz var. Gel Bucur gel anne Bak burada bir tane yavrumuz var Burada bir tane gri yavrumuz var Gri beyaz yan yana koy bakayım Bak bunlara bak Bucur Görüyor musun? Küçücükler anneciğim Gördün mü? Arkadaşlar Bucur şu an kucağımda Anneden çok korktu çok tedirgin Bakın böyle kucağımda duruyor Güvende duruyor bana nasıl sarıldı Bakar mısınız? Ben şimdi size yavruları göstereyim işte yavrularımız arkadaşlar. Biri siyah zeytin gibi, biri gri bücür gibi. Abla ne? Biri de gri beyaz, biri de siyah beyaz. Ay çok güzeller ya. Bunlar büyümüş, ayaklanmış, gözleri açılmış. İsimleri ne? Şey koydunuz mu isimleri Necmi? Bak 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 yeni yeni yürüyor bak. Bücür korkma anneciğim tamam korkma bak sakin ol. Sakin ol ama. İzabel'in bakışına bakar mısınız ya? Anneciğim sen korkuyorsun ondan ama o seni kokladı. Tanımak için kokladı. Bak o da yavrular. Bence yavrusunu koruma şeyine geçti. Bu galiba öyle mi oldu Ejrin? Ne dersin? Bak iki tane yavru Ejrin'in kucağında arkadaşlar. İsimleri var mı? Ya koyalım mı? Arkadaşlara soralım mı? Arkadaşlar bu dört yavruya isim arıyoruz. Gri beyaza isim. Ya gri beyazın ismi şu olsun yazın. Gri'nin ismi şu olsun yazın. Siyah. Buna kesin kömür falan çok gelecek. Zeytin kömür. Bir de siyah beyazımız var burada. Bücürümüz de tüyleri dikti. Savunma pozisyonda bekliyor Bücür ilk defa senden küçük bir kedi. Bak senden ilk defa senden küçük. Bak görüyor musun? Aynen. şunların tatlılığına bak ya. Bücür de pek büyümemiş gördüğünüz gibi. Kaç haftalık Ceylin, Ecrin bunlar? <laughs> Aa, yavruyu bile ist. Anneciğim yavruyu bile istemiyor. Saldırır falan yapma dur. O da yavru da arkadaşlar aralarında pek bir şey yok. Tamam bir gün. Yalnız Isabel kocaman maşallah. İzabel çok güzel değil mi ya? Hay senin kolyen kaybolmasın gel. Annem şunları tatlına bakın ya. Yürümeye de başlamışlar. Elif tırnaklarını çıkarıyor anneciğim. Daha tırnak şey kontrolünü bilmiyorlar. Nerede diğer iki tanesi? Kimler? annem o da korkmuş orada. Bak bak. Şuna bak. Gel buraya. Gözlere bak. Gözlük takmış Anlam. ona. İsabell'den korktu. İzabel'den korktu. İzabel! İzabel. o ne hal? Gel anne. Gel gel. <laughs> İzabel'in istediği ihtiyacı var. Biraz botoks falan. Biraz egzersiz. <laughs> Bir cür Anneciğim o anne anne senin gözlerine ne oldu öyle bir anda? Aa gözleri bir şekilde bir renk aldı çocuğun ya. Anne, bak bak. Güzel. <laughs> Abla sen onu öyle. Aa saldırıyor şuna bak. Bak bak Isabel geliyor. Hayır. <laughs> bak bak bunlar birbirine tarif oluyor. Aa ısırıyor bu. Bırak bırak getir onu bana ver getir. Getir getir bana Sen ver. Ne Bakışına bak İzabela. <laughs> <laughs> ben onu <laughs> aldım. arkadaşlar ya. gücür aşırı derecede tedirgin olduğu için eve gönderdik. Şimdi bu yavru <laughs> kedilerimizi tanıştıracağım sizinle. <laughs> Gücürüm çok korktu. Gözlerinin bile rengi değişti. Ay bu ne kadar küçük He, Gücür büyümüş mü? Ay ellerini aç. Şuna bak hareketlere bak. <laughs> ne yapıyorsun O tırnaklar ne öyle? <laughs> şuna bak simsiyah. <laughs> Anne. Dur bebi dur. şuna bak. Küçücük ya seni ya bu. Şuna bak. 1, 2, 3, 4 tane yavru kedi. Anneleri cidiri. nerede? Cidiri. Anneleri, bücür korkuttu anneleri kocaman kafasıyla. Anam. Anam sen niye titri? Kulluğuna bak. Küçücük kulluğu var. Bak Elif gördün mü? Elif hepsini vereyim senin kucağına annem. Ah. Ah anneleri sen ol. <laughs> Allah'ım şunların tatlılığına bak arkadaşlar siyah kedimize de isim arıyoruz. Beşeli kuyu diye gibi. Siyah beyaz. Beşeli kuyu diye gibi. Ece sen en çok hangisini seviyorsun? <laughs> Favori. Ben de. İlk gözü açılan değil mi? Güzel nerede? Harekete bak Allah aşkına duruşa bak. İzabel gitti bücür gitti gel. Nasıl korkuttun sen benim bücürümü? Arkadaşlar bakın ne kadar büyük ya ne kadar fark var. Bücür de böyle olacak herhalde. Aslan kadar maşallah. Düşer orada. tırnakları ne güzel çıkar. Düşer düşer anneciğim ben bücürü de öyle koruyup kolluyordum. Bak bak bak. Aa, anne bizim favorimiz bu. Gözleri mavi, kri beyaz kedimiz. Ay. Ne kadar bak Elif göstereyim. Şşş. Tam elim kadar arkadaşlar bakın. Boyutları bu Avcım kadar mi? ama kamera da daha büyük. Avucum kadar. Avucumuz kadar. Anam tırmanmayı öğrenmiş Elif bak onlar da sırada bekliyor arkasında bak bak. Gel annesi gel yavrularını tanıştır bizimle neredesin? Gel. İzabel. Aa İzabel nerede? Her geldiğimizde şunu İzabel zannediyoruz arkadaşlar bakın. Nerede İzabel sesi geliyor? Elif. Hadi isim koyalım mı? Birlikte koyalım mı? Geçici isim koyalım. Geçici isim. Bunun adı şey olsun. Erkek mi dişi mi onlar? Hangisi erkek hangisi dişi? Hangisi erkek hangisi, erkek, hangisi dişi Elif? Anam duruşa bak Elif. Düşer ama tut tamam mı? Ona bakayım. Bu kız. Görür görmez anladı. Elif'in çünkü hepsini kız diye kabul ediyor. Bu kız. Ay bu dişiymiş arkadaşlar. Ana. Bu da kız. Ama tam belli değiller. Bu da kız. Bu erkek herhalde. i̇ki erkek iki kız mı? İki erkek iki kız. Yani Üç iki değil. Peki bunları sahiplendirmeyi düşünüyor musun Necra? Hepsi mi senin? Ben bunları veremem. Yalnız Ay. renklere Ay. bakar Sen mısın? Gel, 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 gel. gel buraya. Bir de şunu hiç veremem. Sana ben bir şey diyeyim mi? Üçü de ver. ayrı ayrı renklerde ya sanki böyle koleksiyon Ay. gibi durmuyor Ay. ama. Oy, koleksiyon Ay. gibi birinci koleksiyon. Hadi isim koyalım mı birlikte? Hadi birinci isim koyalım. Birinci koleksiyon, ikinci koleksiyon, dördüncü koleksiyon, beşti. Ben bunu birden Ama burada da tane var. Edi, Büdü bilmem ne bilmem ne böyle <laughs> uyumlu böyle dört düz <laughs> isim koyalım. <laughs> Ediş. Edüş. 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 Düş, Düş. Düş. Annüş. Annüş geldi. Aa. Annüşle tanıştıralım. Annüş kocaman kafalı. Bak şuna bak. Nasıl korkuttun sen bücürümün kolyesine? Bak şuna. Bak bak bak. Aa. Senin yavruna yaptığın harekete bak. O neydi şimdi? O İzabel. İzabel tıraş olmuş. Bakar mısınız şuna? Nasıl güzel olmuş. çıkıyor. Evet. Aa bak bak arkadaşlar şimdi bak. Dur dur dur. Dur emmeye geldi yavruları. Dur, bak hepsini seviyor bak. Sadece bu. <laughs> Dur anneciğim bak sen orada kaldın. Geride kaldın gel. Gel gel sen ne yapıyorsun arkada gel. Bak, anne kalktı şimdi hepsini bir toplayacak bu tarafa. Ne güzel bir seviyor Elif baksana ya. Ben de mi yağlıyorum? <laughs> Hepsi kanepenin altına girdi. Bücür de ilk geldiğinde şey yapıyordu. Bak kuyruğuyla oynuyor. Elif. Uş, uş. <laughs> kuyruğuyla oynuyor. Ne yapıyorsun sen orada? Gidip bir Kardeşler birbiriyle kavga ediyor mu? Çok. Anneyle en çok Anne bu, bu en çok anneyle kavga ediyor. Siyah beyaz olan mı? Evet. Hadi getir buraya. Isabel. Yavrularını getir ya. Nereye götürdün? Tırnaklarını şu an içine geçirmeyi bilmiyorlar. Daha çok küçükler. Keşke geçirebilseler. Değil mi? Ama Gücür bile yeni öğrendi. Ha, şöyle bir. Gücür bile yeni öğrendi. Anneciğim. E, bak bak bak. Bakışa bak. <laughs> Favori senin adın favori. Favori. <laughs> oh. Kız şuna bak kız şuna bak bir karış. Bak. Şu kuyruğuna bak. <laughs> kuyruğuna bak. <laughs> Anne. Sen çok tatlısın ya. <laughs> Kavgayı başlatacağım. <bahseteceğim. gülüyor> <laughs> bak bak yaptık ben de bak. Elif dur anneciğim rahat bırak bakayım ne yapacak. <laughs> Yok bugün kavga etmiyorlar anneciğim. Kardeş kardeş niye kavga etsinler? <laughs> Gel. Gel. Ay bunlar da şey biri. olsun mu? Tom olsun mu? Siyiş gri beyaz ya Tom. Of. Tom uş, ve Ciri beki Tom'un anne. renkleri. O, İyi, o, Hadi, anneciğim bir rahat bırak da oynasınlar gel. Yeren. Bak şimdi bak. Bak Kuru da oynayacak. Kavga yola griyle başladı Yani Siyah beyazlı ağzlı olan. Şu an annenin yanına gitmek istiyorlar bak ikisi de. Yeni yeni yürümeyi öğrenmişler. Biz yeni doğduğunda da geldik arkadaşlar. Gözleri kapalıydı böyle. Şeyle zıplıyorlar değil mi? Kusuyorlar. Evet. Bir an zıplıyorlar. Hedef alıyorlar. Of. Dur bakayım ne yapacak yukarıdan. Korkar anneciğim yüksekten belki de. Pitli. Baksana sürediğini. Aa koklayarak bak tanımayı da öğrenmiş. Ne oldu yukarıda mı kaldın sen? Bunlar ayrı bir yükseklik şeyleri var. Gel gel buraya gelin. Bak annesi geldi de oradan annesinin sesleniyor. Ne oldu? Bak tamam tamam hadi. Al yavruna tamam. İkisi nerede diye arıyor bak. Nerede kardeşleriniz diyor. Kardeşleriniz nerede diye soruyor. Gitti kardeşler İzabel. Bak bak İzabel diğerlerini soruyor. Bak biri burada. Bak geldi. Biri de Elif Sinem'de. Elif ver anneciğim. Bak biri de Elif Sinem'de gördün mü? bak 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 yavrularını unuttu çikolatanın sesine geldi ama sen ne yapıyorsun ya ben de bir tane bak bak İzabel'e bak o burcu buru sevdiğine bak duruşu <laughs> <laughs> maşallah kocaman bak İzabel'imiz görüyor musunuz arkadaşlar bücür bunun bacağı kadar Yavrular unuttu. Evet. Hey yavrularım burada burada. İzabel, yavruları unuttun. Sen çok mu seviyorsun çikolatayı? Zararlı değil mi çikolata kediler için? Bizim İzabel'i göre değil. İzabel'i kocaman olmuş artık. Ama bu yavrulara zararlıdır, değil mi? Şunlara bak. Sen ne yapıyorsun burada? Siyah beyaz seni. Şuna bak, gözlük ne takmış ne gibi. Nasıl güzelsin sen böyle? Ay. Gel, Pati. Pati ver annem. Pati ver gel. Siyah beyaz olan kedimiz. Ay. Gel bakayım sen. Ay benim bücürüme benzeyen bu. Aynı benim bücürün küçüklüğü bakın. Benim bücürümün küçüklüğü bu. Ay kanepeyle aynı renk. Şuna bak birebir. <laughs> Burada uyusa göremezsin. Ha. Ben böyle bir tane bücür kaybettim ya. Arıyorum arıyorum arkadaşlar. Bücürük evin içinde aşağı in yukarı çık. Kaç kere öyle öyle yaptım. Sonra bir baktım ki bücür böyle uzanmış. Kanepeyle aynı renk. Anne sen de ayrı bir güzelsin ya. Şuna bak. Çok tatlı isim arıyoruz. İsim arıyoruz arkadaşlar. Gri beyazımıza, siyah beyazımıza, gri olan bücürümüze benzeyeni. Bir tane de siyah. Siyah ismi genelde hep şey olarak gelebilir arkadaşlar. Zeytin, kömür, gölge. Gece, aynen onlar olabilir. Gözlere bak. Siyah olana bakın. Biraz önce siyah. ne oldu? Kamerayı mı merak ettin sen? Ay, tamam yalan. Hayda bilmiyorum. He. Sen Edirin, de mi istiyorsun ben. abur cubur? Ezdirin. Çikolatayı Ay. istiyor anneciğim o büyük o çok uyanık baksana artık o. Gücür gibi değil. Bak Ecrin sana diyor vermiyor diyor gördün mü Ecrin? verdim bir şey değil. Bak Biz. vermiyor diyor. Güzel. Biz. Hangisinde hadi bil. Bilir. Annem sen bana mı geldin? Ben seni yiyeyim. Ya şuna bak mandalina kadar kafası var. kömür gece. Ay bakışa bakar mısınız? Uşsin sen çok tatlısın. Yavrular burada anne çikolatayı görünce arkadaşlar gördüğünüz gibi yavruları unuttu. Yavrular da anne diye bağırıyor burada. Bak bak. <laughs> yavruları seyredelim biraz. Bakalım ne yapacaklar. Evet, anne nerede anne? Anne siz unuttunuz mu çikolatayı görünce? Aa. aa. Yok. Bak an anne Isabel. Anne Isabel gel bak burada yavruların seni istiyor miyav ya? Sen ne yapıyorsun orada gel. Bak. Elim Oyun oynamayı öğrendiler mi acaba? Bakayım. Aa ikisi de odaklandı. Elif baksana Ejin bir, bir, bir şekilde böyle tam oturuyorlar Bir yana atlıyorlar Oynamayı öğrendiler mi? Evet e, en çok şu siyahlı şey e, Fareye Bak gönderiyor. bak geliyor bak ben de Bak o sen bücürüm gibi aynı Abi. ya. Yo sen çok tatlısın. Evet, Hepsi çok tatlı. Kusur. Yok anneciğim verme çok çikolata. Hastalanır de? falan. Ne kadar bağışıklığı ona şey de olsa yine de az verelim. Değil mi? Ay şimdi 20. Elif gidelim mi artık? Hayır, hayır. Aa, benim aklım bücürde kaldı. Gidelim. Bücür çok korktu çünkü. Onu eve gönderdik. Bahçede Negemen'e verdik. İkisi burada. Elif 2 gri'nin favorisi Elif'inki. Bunlar da siyah beyaz ve siyah olanlar da gece gece gündüz bu ne olsun? Bu da bence bulutlu bu hava olsun. olsun. Bu da güneş olsun. Bu güneş olsun. Bence bu bulutlu, bu güneş olsun. O şimdi yerim Hepsi bu benimden tatlı güneş arkadaşlar. Oldum. Güneş lekeli. Güneş. Şurada kalp mi var? Ee, kalp, kalp gibi duruyor benziyor. değil mi? Aynen kalbe benziyor. Evet arkadaşlar. Elif vedalaşalım mı? Hadi kedilerle vedalaşalım. Basmayı. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi aç bakalım. İşte bu. Şimdi diğer gözüne geçelim mi Elif Sinemciğim? Hadi güzelce sür. Bir daha batır anneciğim. Olmadı bir daha batır. Hadi sürelim. İşte bu kirpikleri de harika oldu. Şimdi Elisnem gözlerini hangi renk yapalım? Mavi. Mavi normal boyayla. Nereyi boyuyoruz? Gözlerinin içine. Mi? Evet anneciğim o dairelerin için siyahını boyamıyorsun Kenarını fazla şey yapma. Boyayı fazla verme kağıt ıslanıp delinmesin. Normal şöyle çizelim. Oldu mu? Güzel. Tamam diğer gözünü de boya. Lacivert gözlü bir bebek oldu. Tamam evet. bakalım şimdi göz de bununla siyah yap Göz bebek. belli olmadı çünkü göz bebeğini siyah yap diğerini de yap bakalım şimdi gözlerinin altına kalem çekelim mi bir tane yok ya dur hemen bir tane eyeliner çekip gelelim tamam, tamam gözlerinin altını da yaptık gözlerini de boyadık şimdi sıra geldi arkadaşlar maskaramızı koyuyoruz ee, rujumuza mı geçelim önce farımıza evet, mı şöyle. far far Evet. Yüzü sürersek farı sürerken elimize bulaşabilir alt tarafta. Tamam. Şimdi Elif Sinem şuradan fardan bir renk seçsin. Aynadan, aynadan beni gösterme sakın. Ah kendine doğru aç. Renkleri göster bize sadece. Hmm. Evet arkadaşlar. Ben, gözü e, mavi ama ben bu rengi istiyorum. Pembe renk yapacaksın. Evet arkadaşlar Elif Sinem. Şimdi ben sana far fırçası vereceğim. Oh. O. O far fırçası aynen aferin. Şimdi Elif Sinem güzelce pembe. Mavi mi yapsam ya? Yani? Sen bilirsin Elif hadi yap bakalım. Mavi mi yapacaksın? İyi hadi mavi yap. Hı. Dibler beyaz olur. Şuraları dolduracaksın Elif. Kızım şura şura kaşının altını. Kaşının altını Elif. Hah, orayı mavi yapacaksın. Hı. Tamam simli simli Elif Sinem yapsın bakalım. Oldu mu? Çok güzel oldu. Şimdi diğer tarafta. Elif öyle bastırma bak. Öyle kötü oluyor. Fırçadan boya alman Hı. lazım. Şey far alman lazım. Kaşının boyası dağılıyor yoksa. Tamam, yaptın mı? Yok, Olmadı bir daha. Kızım, o sulu boya değil öyle değil. <laughs> Malzeme malzememi yine Elif yine mahvetti. Tamam. Oldu. oldu gibi. Ver Elif sinem. Oldu. Olmadı annem fırçayı doldurmuşsun bu el? Şöyle yapacaksın, sol elimle de. Şimdi ben. Şuna geç. Elif sen bitmedi daha. Dur. Bak ne yapacağız? Bak bak. Şu sahilim alayım. Başka fırça alalım bir tane. Şu fırçayı Bilmiyorum. alayım. Şu var ya şu bak. Aydınlatıcıyı alıyorum Dur biliyorum. bir dakika bir tane ben yapayım. Şöyle şuralara aydınlatacağız. bileyim. Simli simli. Hadi bakalım. Hı, aferin. Burnunun ucunu, Burnunun ucunu da parlat. Burnunun ucunu da parlat onunla. Olmadı belli olmuyor. Birazcık fazla al fazla fazla. Al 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 al. Tamam. Gözlerin dibinde parlattın mı Elif? Evet, parlattım. Çekmecemiz de burada fırladı bu arada. Şimdi arkadaşlar sıra geldi. Masayı da iyice bir dağıttık. Rucumuza. Rucumuza. Rucumuzdan önce dudak kalemi çekeceğiz. Dudak kalemimiz. Burada kırmızı bir dudak kalemimiz Aa, var. Bunu artık. mu çekerim? Kızım o ka şey, dudak kalem, ka kaş kalem o kahverengi. Hadi. Açıyorum. Elif bastırma yumuşak ucu var onun bak. Oluyor mu? Oluyor. Çok güzel oluyor. Hadi bakalım Hı -hı. Elif. Şunu kaldıralım. Bir tane de böyle farımız vardı arkadaşlar. Elif sinem çok güzel çerçevesini çekiyor. Bir de böyle farımız vardı. Bunu hiç açmadık. O yüzden ellemedik. Diğer kullanılmıştan yaptık. Tamam. Elisine'm şimdi geldi. Fırçalı rujumuzla dudağın içini doldur bakalım. Evet. Bakalım şöyle gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle oldu. Hadi doldur içini güzelce taşırmadan. Aynı yöne sür tamam mı? Hı? Bu dudak renklendiricisi olduğu için böyle dışının kırmızı durduğuna bakmayın arkadaşlar. Bu pembe renk veriyor bu şekil. Alt tarafında da yap kelime geldi. Tamam dikkatli yap, yavaş yap. Tamam. Ya. Elime geldi o yüzden oldu. Tamam. o güvercin ruj kaç biliyor musun Elif? Dur Elif ben yapacağım, bekle. Ben yapayım da. Sulu boyayla boyar gibi yapıyor. Ver. Bana ver. Ya, Şimdi evet arkadaşlar, yapayım. dudakları da tamam. Şimdi Elif Sinem. Hadi bakalım en son allığını sürelim. Sonra da saçlarını boyayalım. Aldık ben, hangisini süreceksin? Şu, şu pembe aldık şu. olacak. O olmaz ki anneciğim o çok açık belli olmaz. Şu koyu pembeyle yapalım. Anneciğim öyle kullanmıyoruz fırçayı. Anladım, Hı. Parlıyor mu peki? Yani. Diğer tarafı da yap göstereceğim. Diğer tarafı da yap. Anneciğim olmadı ki. Olmadı. Şu elbiseyle fırçayı doğru tutuyormuş arkadaşlar. Bakalım şimdi ışıkta bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi ışıl ışıl parladı. Çok güzel oldu. Saçlarını neyle boyuyoruz? Boya kalemi getiriyorum ev evet, tamam mı? Anne ben Burayı ben da böyle dağıttık. Anne ben şimdi. Yok yok şimdi ben şeyi getireceğim saçlarını boyayacağız. Bekle geliyorum. Hı -hı. Evet Elif Sinem arkadaşlar Elif Sinem'in kuru boyalarını getirdim. Şimdi saçlarını kuru boyayla boyayacağız. Hı -hı. Hangi renk boyayalım? Kahverengi ve sarı karışık yapalım. Hadi. Sarı. Sarı. Sol elimle yapamıyorum. Sarım. Sen sarıyı bul ben kahverengiyle bir üstünü gideyim. Elif Sinem de sarılarını gitsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar saçlarını kahverengi sarı böyle karışık boyadık. Ve bebeğimiz birazdan Elif Sinem'in son boyamasıyla dokunuşlarıyla bitecek. Anne baksana. Bir. Çok güzel bitti ucunu bitirdik. Evet hadi kaldır göster arkadaşlara. Evet arkadaşlar makyaj malzemeleri burayı da dağıttık. Şöyle gösterelim. Hadi bakalım. Kalp çizdi bir de. Göster bakalım Elif Sinem. Elif Sinem makyajını resmimize yaptı ve böyle kime benzedi bilemedim şu an. Siz birine benzettiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım kime benzedi bu. Biz birine benzetemedik bizden taraftan veya akrabalardan eş dost arkadaşlardan kimseye benzemedi bu. Daha çok şu televizyondakilere benziyor. Neyse al bakalım Elif güzel oldu. Evet arkadaşlar Elif Sinem. Abi ne ya? Çinti Abi. Dur bekle parfüm sıkalım. Yok yok sıkma parfüm dur şimdi kokutma. Abi ne olma ya? Çinti basma ya? Well Mehmet can't be kızın.